İtibariyle İstanbul Arnavutköy'deyiz. Bulunduğum nokta tabii şehrin biraz daha yüksek kesimleri. Hal böyle olunca tabii kar yağışı burada biraz daha erken başlayıp daha yoğun oluyor diyebiliriz. Şu an itibariyle kameraman arkadaşım Vural'la birlikte size şu anda gösteriyoruz. Bakın kar yağışı az önce lapa lapa yağdı diyebiliriz. Ama an itibariyle durdu. Tabii bu zaman zaman başlıyor, zaman zaman duruyor. Ama buraya gelene kadar özellikle Beylikdüzü Avcılar istikametinde herhangi bir kar yağışının olmadığını söyleyelim ama bu olmayacak anlamına da gelmiyor. Peki şu an itibariyle bulunduğum noktada kar kalınlığına kadar şöyle tahmini olarak hemen bakacağız. Şöyle gördüğünüz gibi hemen hemen elim, yani yaklaşık herhalde bir 10 santim 15 santim vardır ki valiliğin yapmış olduğu açıklamada da aynı şekilde bu veriler paylaşılmıştı. Şehrin daha çok kuzey kesimlerinde 35 santime kadar çıkıyor. Biraz daha iç kesimlerde, yani bu Arnavutköy ve çevre ilçelerde de yaklaşık 5 ila 10 santim arasında kar kalınlığı değişiyor. Tabii günlerdir uyarılar yapılmıştı. Önceki uyarıların ardından kar yağışı biliyorsunuz gelmişti geçen hafta. Bu hafta biraz daha yoğunluklu olarak gelmesi bekleniyor. Dün itibariyle biliyorsunuz özellikle akşam iş çıkış saatine yakın kar yağışının başlaması kent genelinde bir takım sorunlar da beraberinde getirdi. Malumunuz eğer bu arada ben net şu an bulunduğum nokta aynı zamanda İstanbul Havalimanı'na giden de yol. Şu anda gördüğünüz gibi aslında yol tamamen açık. Yol içerisinde herhangi bir kar yağışı söz konusu değil. Zaten şu an kar durdu ama yol açık diyebiliriz. Çünkü geceden bu yana bu yol bakımı, kar küreme ve solüsyon uygulamasıyla birlikte yollarda sıkıntı yok. Onu söyleyelim. Ama peki dün geceden beri neler oldu? İsterseniz kısa bir özet geçelim. Çünkü günlerdir konuşuluyordu. Bu karın geleceği biliniyordu. Peki İstanbul'da neler yaşandı genel olarak? Şunu söyleyebiliriz. Biliyorsunuz Maltepe Emek Caddesi'nde kar küremeye giden bir İBB aracı maalesef kendisi de kar, yani araç da karda mahsur kaldı. Onun dışında özellikle metro ve metrobüslerde inanılmaz bir yolcu yoğunluğu yaşandı. Hakeza bazı metro istasyonlarını su bastı. İnsanlar içeri giriş çıkışlarda oldukça zorlandı. Bunun dışında tabii ki notlarıma da bakacağım çünkü bayağı bir sıkıntılı bölgeler vardı. Özellikle İETT açısından bazı bölgelerde İETT araçları da yolda kaldı. Kimisi yollarda kaydı, kimisi kaldı ve hal böyle olunca bazı seferler de iptal oldu ve bu da İstanbullular açısından oldukça yoğun bir trafiğe sebep oldu diyebiliriz. Onun dışında İstanbullular biliyorsunuz günler öncesinde uyarılmıştı. Çok fazla yoğunluklu olarak Sokaklara çıkmasa da, araçlarıyla beraber çıkmasalar da yine de çok fazla kar yağmamasına rağmen trafik oldukça yoğundu. Özellikle dikkat çeken buydu ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da bir açıklama yaptı ve açıklamasına göre şunu söyledi: yani İstanbul'da genel olarak bir sorun yok dedi, ancak ortaya çıkan manzara maalesef gerçeği yansıtmıyor. Çünkü çok fazla kar yağmamasına rağmen bu kadar trafiğin olması, yani İBB'nin kendi trafik yoğunluk haritasına göre %90'ları bulması oldukça dikkat çekici diyebiliriz. Yani özetle şu an itibariyle İstanbul genelinde çok etkili bir kar yağışı olduğu söylenemez ama bulunduğum nokta itibariyle, yani Arnavutköy ve yüksek kesimlerde zaman zaman kar yağışı oluyor. Az önce gösterdim. Yaklaşık bir 10 santim civarında kar var. Zaman zaman yağıyor, zaman zaman duruyor. Tabii buradan bir kez daha uyaralım. Yani imkanı olanlar ve mecbur imkanı olanlar kesinlikle bir kere trafiğe çıkmasınlar araçlarıyla. Mümkün mertebe toplu taşıma araçlarını kullansınlar. Dediğimiz gibi eğer zorlu bir durum söz konusuysa, acil bir durum söz konusuysa o zaman çıksınlar ama onun dışında araçlarını kullanmasınlar. Çünkü dün akşamki trafik görüntüsünü gördünüz. Çok fazla kar yağmamasına rağmen bir trafik kaosu yaşandı. Bu yüzden bu konuda dikkatli olmakta fayda var.
Adnan Sular, tabii şu anda bulunduğun güzergah arkadan ve önden geçen yollar. Kameraman arkadaşım Vural Özdemir de zaman zaman gösterdi o ayrıntıları. O havalimanı yolu üzerindesiniz, öyle değil mi? Yani bir trafik var, yoğun bir trafik de görüyorum ben şu anda.
Evet, yani hemen tabii şimdi trafik de yavaş yavaş başladı. Şu an saatler tabii 7'yi buldu. Yani 7.30'a doğru geldi ki İstanbul'da bu saatler trafik saatidir. Ama yaklaşık yarım saat önce geldiğimde yol bomboştu. Ama şu an itibariyle yavaş yavaş yoğunluk kazandığını söyleyelim. Bu minvalde bir kez daha hatırlatalım. Yani gerçekten imkanı olan varsa toplu taşımayı kullansın. Araçlarını mecbur olmadığı müddetçe kullanmasın ki yani dünkü yaşadığımız trafik kaosuyla bir kez daha karşılaşmayalım. Ama şu an itibariyle trafiğin yavaş yavaş arttığını söyleyebiliriz.